Dikkatli ol. Bu hafta normal bir hafta değil. Bu hafta, Ay ve Merkür'ün yörüngelerinde en uzak noktalara ulaşarak, hem duygusal hem zihinsel merkezden uzaklaştığı nadir bir göksel hizalanma gerçekleşiyor. Bu sadece bir enerji dalgalanması değil, bu bir uyarı olabilir. Her zamanki gibi davranırsan, olan biteni kaçıracaksın. Şu anda yaşanan şey, gökyüzünün kendi dilinde attığı bir çığlık gibi. Bir şeyler kayıyor, uzaklaşıyor, hizalanıyor ve bu hizalanmaların tam ortasında sen varsın. Bu hafta, sezgilerinle değil, farkındalığınla yol almalısın. Duyguların seni yanıltabilir. İçinde bulunduğun ruh hali sadece senin değil, etrafındaki insanların taşıdığı yüklerle de karışıyor olabilir. Bu yüzden, bu günlerde ne yapman gerektiğini bilmek önemli. Derin kararlar alma, özellikle hafta ortasına denk gelen büyük fark edişler seni yanıltabilir. O hissin kaynağı sen misin, yoksa bir başkasının gölgesi mi? Bunu anlamadan harekete geçme. Kendine zaman ver. Sessizliği kutsal say. Hemen cevap bulmak zorunda değilsin. Gökyüzü bile şu anda konuşmuyor. Sadece bekliyor. Sen de aynısını yap. Hazırlıklı ol, çünkü bu hafta seni şaşırtmak ve yanıltmak üzere adeta özel olarak kurgulandı. Gerçekten ne olduğunu görebilseydin, bu oyunun bir parçası olmayı asla sürdürmezdin. Havada garip bir enerji var ve bu sadece sana özgü bir his değil. Hafta, daha şimdiden alışılmadık bir şekilde başladı. Dolunay sadece birkaç saat önce sona ermiş olmasına rağmen, hala bir şeylerin yerli yerine oturmadığı, her şeyin görünürde ilerliyor gibi durduğu ama içten içe bir şeylerin rahatsız edici biçimde ters gittiği çok açık. O his rastlantı değil, derinlerde çınlayan ve fark etmen gereken bir işaret, sana gönderilmiş bir sinyaldir. Her ne kadar belirsiz hissettirse de emin ol ki bu hissin ardında güçlü bir neden var. Çünkü bu hafta, berraklık yerini bulanıklığa bıraksa da yön duygusu hala yol gösteriyor. Ve şu an adımlarına güvenenler, gözleri kapalı yürüseler bile bambaşka bir yere ulaşacaklar. Bu hafta, çoğu insanın henüz farkında bile olmadığı ama senin iç dünyanı derinden sarsabilecek kadar farklı bir şey yaşanıyor. Ve bir kez ne olduğunu gördüğünde, onu görmezden gelmek artık mümkün olmayacak. Gökyüzü şu an kendine özgü, son derece özel bir desen çiziyor. Henüz kimse bunu algılamamış olsa da bu düzenin anlamı çok yakında kendini göstermeye başlayacak. Detaylara sonra geleceğim. Ama ondan önce, kalbinde taşıman gereken bir farkındalık var.
Ya bu hafta hissettiğin tüm tuhaflık aslında sana bile ait değilse? Bu haftanın enerjisi seni çağırıyor. Bir adım ileriye doğru davet ediyor. Ama her şey ve herkes seni olduğun yerde tutmak ister gibi. Çünkü sen dönüşüyorsun. Ve gökyüzündeki hizalanmalar, içindeki bazı parçaları harekete geçirirken, çevrendeki insanlar henüz o dönüşmüş halini özgür bırakmaya hazır değil. Etrafında adını koyamadığın bir gerginlik var. Bu bazen aniden bastıran bir yorgunluk, bir türlü toparlanamayan bir zihin ya da açıklayamadığın bir ağırlık hissi olarak kendini gösteriyor. Ama işin aslı şu ki, bu duygular her zaman sana ait değil. Bazen bir başkası senin geçirdiğin değişimi hissediyor ve bununla nasıl başa çıkacağını bilemediği için kendi içindeki karışıklığı senin alanına taşıyor. Bazen yaşadığın karmaşa, artık erişemedikleri bir haline tutunmaya çalışan insanların sende bıraktığı yankılardan ibarettir. Bu hafta, mesafelerin belirginleştiği bir dönem. Merkür ve Ay kendi döngülerinde merkezden uzaklaşıyor. Bu da zihnin ve kalbin aynı hizaya gelememesi anlamına geliyor. Ortaya çıkan bu mesafe doğal olarak baskı yaratıyor ve evren, sana fark ettirmeden küçük bir sınav soruyor. Birileri hala seni eski halinle tutmaya çalışırken, sen kendi yoluna devam edebilecek misin? Çünkü önümüzdeki günlerde yaşanacaklar, seni hem zihinsel hem duygusal hem de ruhsal anlamda sınayacak ve eğer dikkatli olmazsan, başkasının taşıdığı korkuyu kendi korkun sanabilirsin. Ay şu anda yörüngesindeki en uzak noktada ve dolunayın sabah saatlerinde zirveye ulaşmasının hemen ardından, dünyadan yavaşça uzaklaşıyor. Gökyüzünde tarif etmesi zor bir sessizlik hakim. Sanki evren bile kısa bir süreliğine nefesini tutmuş gibi. Dolunay, yüzeye bir şey çıkardı. Belki beklemediğin kadar derin, belki de uzun zamandır bastırdığın bir şeyi. Şimdi ise ay uzaklaşıyor. Yalnızca fiziksel olarak değil, mecazi anlamda da. Sanki beraberinde bir şeyleri de götürerek. Son, birkaç gün içinde duygusal anlamda taşan, seni yoğun hislerle karşı karşıya bırakan anlar yaşamış olabilirsin. Belki ağladın, belki ilk kez gerçekten anlaşıldığını hissettin. Belki de sadece içten içe ezildin. Ama bugün bambaşka bir his var. Birden gelen bir serinlik, açıklayamadığın bir uzaklık. Sanki savunmasız bir anda söylenen bir cümle havada asılı kalmış ve şimdi her şey biraz daha soğumuş gibi. Yalnız değilsin. Bu, duygusal yoğunluk ile ayrılığın çakıştığı zamanlarda olur. Arınmadan sonra bir duraklama gelir. Ve o durakta, insanlar boşluğu hissetmeye başlar. Bu, ruhsal bir yankı olarak adlandırılabilir. Olay geçmiş olabilir ama etkisi hala dalga dalga yayılıyor. Ve şu anda hissettiğin şey bazen acının kendisi değil, sonunda bırakılmış olan bir şeyin kaybıdır.
Bazı insanlar şu anda köksüz hissediyor olabilir. Adını koyamadıkları bir şeye özlem duyabilir ya da duygusal taşkından önce kim olduklarını unutmuş gibi hissedebilirler. Hatta bazı anlarda ortaya çıkan garip bir ruhsal baş dönmesi olabilir bu. Fiziksel değil ama ruhun derinliklerinden gelen bir baş dönmesi. Bir şeylerin değiştiğini bir anda fark etmek ve o ana kadar ne kadar sıkı tuttuğunu anlayamamak. Yalnız değilsin. Bu tür dalgalanmalar, duygusal yoğunluğun ayrılıkla çakıştığı anlarda ortaya çıkar. Bir tür arınma yaşandıktan sonra, kaçınılmaz olarak bir duraklama gelir. Ve o duraklama anında, insanlar bir anda içlerinde oluşan boşluğu fark etmeye başlar. Bu hissi, ruhsal bir yankı gibi düşünebilirsin. Olay geride kalmıştır ama etkisi hala yavaşça çevrene yayılmaktadır. Şu anda hissettiğin şey belki de doğrudan acı değil, sonunda serbest bırakılmış bir şeyin ardından gelen hafif ama derin kayıptır. Bazı insanlar bugünlerde kendini köksüz hissediyor olabilir. Tanımlayamadıkları bir şeye özlem duyabilir ya da o yoğun duygusal süreçten önce kim olduklarını bile hatırlamakta zorlanıyor olabilirler. Bazen bu durum, fiziki olmayan ama ruhun derininden gelen bir baş dönmesi olarak da kendini gösterir. Aniden bir şeylerin değiştiğini fark etmek ve o ana kadar ne kadar sıkı tuttuğunu ancak şimdi fark edebilmek. İşte bu da dönüşümün ta kendisi olabilir. Bırakmak, her zaman bir rahatlama hissiyle gelmez. Bazı zamanlar, ihtiyacın olduğunu sandığın şeye duyulan bir yas gibi ağır ve sessizce içe işler. Çünkü bu an, çözülmüş hissetmek için değil, gerçekten ne hissettiğini dürüstçe görebilmek için var. Ve işte tam da bu anda, evren seni izliyor. Sana düşen soru şu. Şu anda sana artık ait olmayan ama hala uzağında süzülen şeyi gerçekten bırakmaya hazır mısın? Çünkü bir şey senden uzaklaşmaya başladığında, onun aslında hiçbir zaman kalmaya niyetli olup olmadığını fark etmeye başlarsın. Ve tam da bu farkındalık ortaya çıkarken, zihin kendi oyunlarına başlar. Birisi sana yalan söylüyor olabilir. Belki o kişi sensin. Çünkü on altı Nisan, cevapların değil, cevap gibi görünen yanılsamaların günü. Ve bu, çok daha dikkat gerektiren bir durum. O gün, Merkür ile Neptün hizalanıyor. Yani mantığın gezegeniyle hayallerin gezegeni buluşuyor. Bu buluşma, gerçekliği kaygan bir zemine dönüştürür. Düşünceler, duygularla karışır. Sezgi, kendi yansımalarının gölgesinde bozulabilir. Açık ve net görünen şeyler, aslında gerçeğe en uzak olan olabilir. on altı Nisan, algının sınandığı bir gün. Eğer dikkatini kaybedersen, sana ait olmayan bir gerçekliğin içine düşebilirsin. O gün, insanlar evrenden işaret aldıklarını sanabilirler. Ama aslında yalnızca kendi korkularının yankısını duymaktadırlar. Başkaları o anda içtenlikle söyledikleri sözleri ertesi gün inkar edebilir. Ya da tam tersi.
Çünkü sisin içinde yol almak kolay değildir. Bu onları yalancı yapmaz. Sadece yönlerini kaybetmişlerdir. Ve o sis öylesine yoğundur ki birinin sessizliğini reddedilme gibi algılayabilir. Sana söylenen güzel bir sözü bir manipülasyon olarak görebilir. Hatta içinden gelen bir sezgiyi ilahi bir mesaj sanabilirsin. Oysa belki de sadece kaygının kendini farklı bir kılıkla sunuşudur. on altı Nisan, her şeyin ne kadar açık olduğuna emin olacağın günlerden biri olabilir. Ta ki pusulanın aslında sadece kendi yansımanı gösterdiğini fark edene kadar. Ama tüm bunlar seni korkutmak için değil, farkındalığını keskinleştirmek için oluyor. Çünkü böyle zamanlarda asıl sınav, her duyduğuna inanmak değil. Asıl soru şu: duyduğun her şeyi bir an durdurup bu ses kime ait? Ve gerçekten bana mı ait? Diyebilecek misin? Şimdi bu hafta boyunca dikkat etmen gereken birkaç önemli şey var. Öncelikle, aceleyle karar verme. Özellikle duyguların yükseldiği anlarda aldığın kararlar seni yanıltabilir. Kendi enerjini koru. Başkalarının karmaşasını kendi iç gerçeğin sanma. Sessizlikten korkma. Çünkü bu hafta bazı cevaplar sessizlikte saklı olabilir. Rüyalarına dikkat et. Belki de sana sembollerle gelen bir mesaj, gün içinde fark etmediğin bir içgörüyü taşıyordur. Ve her hisse hemen inanma. Kendine şu basit ama güçlü soruyu sor. Bu duygu gerçekten bana mı ait? Unutma, bu hafta geçecek. Ama sen, bu haftayı nasıl yaşadığınla değişeceksin. Yavaşla. Dinle. Belki cevap sandığın şey bir yanılsamadır. Belki de en gerçek ses, sessizliğin içindeki çırpınıştır. Kendine dürüst ol. Çünkü evren izliyor. Ama asıl önemli olan şu. Sen de artık kendini görmeye başlıyorsun. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Spiritüel Uyanış kanalımızı desteklemek için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Konuyla ilgili yorumlarınızı videomuzun altına bekliyoruz.